En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun efendim. Bugün bir değişiklik olsun dedim, karavan içinden çekeyim. <laughs> Hay Allah'ım, evet. Görmüş olduğunuz gibi karavandayım. Nereye gidiyorum? Keşan'a gidiyorum. Niye gidiyorum? Çünkü bizim Bülent Bey'in, müdürün kızının avukatlık bürosu açılışı var. Davetliyiz. Bakın. Açılışımızda sizleri aramızda görmekten onur duyarız diyor. Avukat Esra Öztuna, avukat Naz Sorut. İki ortak açmışlar demek. Açılışa gidiyorum. Açılışa gitmeden tabii yine şey yapacağız. Bütün her tarafı dolaşacağız. Çiçekçisinden tüfekçisine, motorcusundan <laughs> balıkçısına, kim varsa yine turlayacağız. Folyocu. Bu folyocu hala şu camlara bak, film çekmedi abi. Ben bu kadar üçkağıtçı adam görmedim abi, folyocu Mustafa kadar. Bir karavan işine giriyor, bir araba yıkama işine giriyor, bir folyo işine giriyor. Ne yaptı belli değil. Hadi yola çıkıyorum. <laughs> Çıkıyorum, gidiyoruz. Keşan'da görüşmek üzere. Tüfekçi ne oldu ya?
Kahve içiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Temiz gitti.
İçer misin?
Kamerayı açmadan tüfekçi ne diyordu Ormancı Bey? Ne diyordu? Lütfen söyleyin beyefendi.
Ben yok benim ter
Senin keyfin de, senin keyfin yerinde diyordum.
Arkadan da küfür ettiniz ama.
Küfür etmedim.
benim terbiyem müsaade etmez.
Ben, ben öyle terbiyesiz bir insanım, beni zorlama.
Beyefendi. Etti mi etmedi mi?
Ben duymadım. Ben dışarıdaydım.
Nasıl duymadınız?
Ya
Dışarıdaydım.
Abi bak buraya geldim şimdi. Tuvalete gittim geldim. Tam kamerayı açacağım. <laughs> Tüfekçi diyor ki senin diyor keyfin yerinde diyor. Şeyin kuşağında de, dedim mi demedim mi?
denk dedi.
Dedi mi dedi mi demedi mi?
Denk dedi, denk.
Neyin denk gelirse?
Keyfin, keyfin denk dedi.
Her şeyin denk, keyfin denk dedim.
Ama öyle de
Ya oğlum biz bak tırmalıyoruz. Ellerimize bak, parmaklarımızla böyle kazıyoruz. Yok. Piyasalara ayak uyduralım diyoruz. Her şey gitti, uçtu. Sen oh, salla başı al maaşı.
Ah maşallah.
Değil mi? He?
nasıl salla şeyi?
Başı.
<laughs>
Başı başı.
E kardeşim bak ben kendimi emekli ettim.
Ya
Ben iki bin on yedi senesinde bir Mayıs'ta kendimi kendi kendime emekli ettim. Sen de et kardeşim. Ne yapacaksın bu kadar parayı? Bu kadar parayı ne yapacaksın?
Taner'cim tamam. Bak bir dakika.
Bu da emekli.
Bir saniye.
Emekli değil mi? Bir de emekli maaşı alıyor utanmadan.
Yetmiyor oğlum, yetmiyor.
Nasıl etmiyor?
Yetmiyor oğlum, sen bekarsın. Senin
Ben nereden biliyorum bekar oldum? Belki baktım üç tane kadın var.
nereden var hiç? Görürdüm ben öyle bir.
Almanya'dan, Rusya'dan, oradan buradan. Belki var abi. Değil mi beyefendi?
Taner'cim, Ahmetcan buraya geçmesi lazım.
Beyefendi tutar mısınız?
İş, işim, Ahmetcan işin başına geçmeden bu işler düzelmez oğlum.
Görüntü gidince şeye basarsınız.
Ben buradan ayrılamam.
Beni kutlayın ilk önce bir.
Hayırdır?
Ne oldu?
Baba oldum.
Ha siktir lan sen. Baba Ha.
Beyefendi. Niye kutladınız beni? Emekli oldum ben de.
Ne zaman oldu?
Daha geçen gün.
Yemin et.
Kaç para alıyorum biliyor musun maaş?
Kaç para?
altı bin dokuz yüz kırk yedi lira mı ne?
yedi bin beş yüz liradır o.
altı bin dokuz yüz kırk yedi lira elli lira mı ne yazıyor kardeşim?
Yalan.
Nedir bu kardeşim?
Olur.
Karavanın şeyine yetmiyor. Nedir bu? Dur ben de çıldırayım.
Ya çıldır sen.
Bak Uzunkum'dan buraya geliyoruz karavanla.
Neyle, neyle geldin?
Dünya parası yok. Git gel bin beş yüz T L kardeşim.
Mazota yetmiyor.
Otostop yap çocuğum. Otostop yap.
Nasıl otostop? Ya başıma bir şey gelirse?
Sana <laughs> hiçbir şey gelmez senin başına.
Ya götürürlerse ormana beni?
Yok, burada getirmezler. Yabancıların arabasına binme.
Zaten ormanın içinden geçiyorsun.
Bak bana bir tane de küçük silah lazım abi. Tüfekli olmuyor.
Ya
Tamam tüfek var da tüfeği nereme sokacağım?
Al suyu.
yabancıların arabasına binme.
Bir de küçük şey lazım beyefendi bana. Tü- küçük yok mu silah?
Of.
Yok.
Sa- şey yok mu?
Ya ben ne kadar güzel bak akşam dün denizdeydim, yazlıktaydım, kaldım böyle.
He.
Kafamı dinledim. Geldim buraya, hesabımı kitabımı yapıyorum. Dakikada ayar ettin beni.
Vallahi billahi.
Kuşağı.
He. Bak yine çıkarttı şeyleri.
Ya. Abi şey bitmiş.
Ya hesap, hesap kitap şeyi.
Kağıt, hesap, kitap böyle bak.
Bak şu anda şu anda bak bu reklam. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Saniyesi dünyanın parası.
Dünyanın parası, alacağız parayı, rahat ol.
Nasıl alıyor?
Komple seri yaptıracağız kendimize.
Bak şu anda reklam. Bak habire giriyor şu anda bak.
Evet. Abi onlardan ne para alacağız hiç sorma.
Konuşurken ben giriyor. <laughs>
Para almayalım lan, şey alalım, kıyafet alalım. Kostüm.
Ya altı seneden beri şeye getirecek. Ne yapıyor şey?
Altı, evet.
Al.
Shimano altı seneden beri ne verecek bize? Reklamını yapıyoruz diye.
E ben aç, aç adamı. Ara adamı. Kamış versin bari bir tane ya. Çıkrıklı mıkrıklı. Boktan vermesin ama.
Dur arıyorum.
İyi paraya şey yapsın.
Dur Ecbel'i arıyorum. Ecbel.
Yok onlardan bir şey olmaz abi. Ben gidiyorum çiçekçiye.
Nereye gidiyorum? Dur arıyorum.
Dur, arıyor adamı.
Ara bakayım. Ne diyeceksin?
Dur bakayım. Şu anda canlı yayındasın diyeceğiz.
De kardeşim.
Söyleyeceğiz.
Söyle. Bisiklet şeyini bile parayla aldık ha. Bak bisikletimi alacağım. <laughs> Bisikletim de bisikletçide kaldı. Bir aydan beri alamadık bisikleti.
Alo.
Ha.
Bak şimdi ee, Taner Güngör canlı yayındasın şu anda. Çekimdeyiz.
Tamam.
Benim üstümde Shimano tişört gördü. Bak diyor bunun diyor saniyesi para biliyorsun değil mi? Onu söylüyor. Ben de dedim rahat olsan dedim para mara istemeyiz ama dedim komple baştan aşağı Shimano giydirir dedim seni de beni de.
Tamam olur. Pantolonumuz yok da.
Ne var?
Falan filan onları ayarlarız.
Şort mort ayarla bak canlı yayındasın, haftaya yayınlanacak bu.
Canım benim. Yani olmayan bir şeyi nasıl ayarlayayım?
Ne zaman olacak? Ne olacak?
Hayır, alt olmaz abi bizde.
Alt olmasın üst olsun.
Don
Tamam olur.
Şapka üst.
Sütyen yok mu? Sütyen mütyen versin bize.
Sütyen mütyen ne arar bunlarda manyak kampır.
İkimiz de sütyen versin.
<laughs> Bak.
<laughs>
Tamam hadi bak bekliyoruz tamam.
Tamam anlaştık tamam.
Hadi çekime, çekime de beraber gideceğiz.
Hadi.
Balık çekimine de tekneyle.
Hadi. Ha, hadi iki tane tişört burada milyarlık reklam yapıyoruz.
Hadi, hadi bakalım görüşürüz.
on liralık şey gelecek.
Bana bak, geliyor geliyor.
Kardeşim ben böyle bir şey görmedim ya. Ben şimdi dur şey dolmuş. Çiçekçiye gidecek. Sen Bülent Sorut'un kızı avukatlık bürosu açıyor. Gelecek mi?
Benim haberim yok. Bana davetiye mavetiye göndermedi.
E tamam ben seni götürüyorum gel.
Abi yalnızım, dükkanı mı kapayım?
Ormancı burada.
Ormancı gelsin benim adıma.
Nasıl?
Ya.
O, ama senin bak çok büyük terbiyesizlik. Sen bazen gidiyorsun ormancıya bırakıyorsun dükkanı. Şimdi yalan söyleme. Şimdi Bülent Sorut.
Beni çağırmadı.
Bülent Bey seni burada izliyor şu anda.
Ya Bülent Bey izler beni tamam da benim haberim yok. Yeni geldim, akşam yazlıktaydım. Bak ne kadar güzel rahattım. Keyfim yerindeydi. Geldim benim yine ayarımı kaçırıyorsun. Ben işim gücüm.
Aa, aa! <laughs> Refleksine baktım. Refleksin duruyor mu?
Refleksim yerinde yani uçabilirim bak, akıllı ol.
Vur
Ey, demek
Tamam.
bir iğneni vur. İğne, şeker iğneni vur.
Uzak uzak tutuyorum. Uzak tutuyorum.
Şekerine bak bakalım kaç.
Of kırk iki.
Bir bak bakayım merak ediyorum.
Ya nereden bileyim evde aletlerim.
E burada taşımıyor musun yanında?
E ne yapmaya taşıyayım, sabah ölçüyorum. Bugün ölçmedim zaten. Keyfim yerinde bak. Ben şimdi gittim geldim mi?
ya bırak şimdi şekerini yükseltme, bizi de kovacak şimdi buradan.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ateşini nereden ölçüyorsun? <laughs> Ateşini nereden ölçüyorsun?
Kıçımdan ölçüyorum.
<laughs>
Ya ne pis adamsın sen bana ya.
Ay Allah'ım ya.
Allah Allah.
Ay. Dur çiçekçiye gideyim de senin adını çiçek alayım bari Bülent Sorut'a götüreyim. En pahalısını alacağım, parasını sen ver.
Al.
Ay Allah. Parasını vereceğim mi?
Of.
Dur çiçekçiye gideceğiz de çiçekçi de dolu. Bir saniye şimdi ben iyice ne çıldırtayım şeyi. Tüfekçi geliyorum tekrar.
Ben seni bir çıldırtacağım.
<laughs> Dur şimdi.
Vallahi kafamı siktin benim abicim sen be.
Nerede? Bak şu anda kayıtta.
Yok.
<laughs> Vallahi kayıtta.
Ya hakikaten ama öyle yaptın. Ne yapayım, kayıttaysa kayıtta yani Allah Allah.
Kay- <laughs>
Seni ayıplarlar, benim ayıplayacaklar.
Sen çok küfürbaz bir insansın. Bu yayınlandı.
Ben...
Mahsus çıkmadım kayıttan küfür et diye.
Ya.
Kameraları açınca bir anda kesiyorsun. Kamerayı kapatınca küfür ediyorsun.
Abi.
Neyse ne olacaksın kardeşim? Neyse ne olacaksın? Bak şuraya.
Aha.
<laughs>
Dik düştü.
Gördün mü?
Bir milyon kere at onu tutturamazsın öyle.
Çiçekçi hayırlı işler. No.
Kader Hanım geliyor.
Kim geliyor?
Kader Hanım arabanın arkasında saklanıyor. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız? Çay söyleyeyim mi size? İçelim birer tane çay.
Hayırlı işler söyleyin. Hayırlı işler, bol güneşler. Kime gidiyor bu çiçek?
Açılışa.
Ha kim?
Avukatlık açılışı var.
Kimin avukatlık açılışı?
Siz tanıyorsunuz mu onu?
Kim o?
Bizim Bülent Bey'in sevgili, sevgili kızı Naz Sorut.
Kızı. Onun açılışı mı?
Evet.
Hadi gidelim o zaman, alın çiçeği gidelim.
Ben götürdüm kaç tane oraya.
E?
Götürdüm yani çok.
E şimdi bunu kim götürecek beyefendi?
O bizi o başka bir yere.
Ha başka bir yere gidiyor. Kalabalık mı açılış?
Güzel. A- ana baba günü.
Hadi canım.
Hı hı.
Nerede açılış? Ofisin içinde mi? Ofiste mi dışarıda mı?
Her yerde abi çıkılacak gibi merdivenler zaten yedi kere oldu çıkıyor. Tam spor yeri yani.
O zaman biraz daha vakit geçsin öyle gideyim. Şu anda kalabalık mı?
Çok kalabalık. Yarımda açılıyor zaten, açılmıyor.
E saat şu anda biri on yedi geçiyor.
Metin Bey de orada.
Metin Bey de mi orada? Dün diyordu gideceğim diye.
Metin Metin Bey de bir adet çiçek götürdü, teşrif etti oraya.
O zaman bana da bir tane çiçek verin de götüreyim, ayıp olmasın. Çaylar geldi, aferin.
Dayı.
Koy şekerleri, al şekerleri.
Ne?
Ne götürdün?
Orkide.
Kaşığı da al.
Bir de orkide götür.
Bardağı da al.
Bordo.
Görmedim, çıkamadım.
Bordo. İçeri koyduk onları.
Çıkamadım yukarı. İşte.
Tamam ver.
Sen içecek misin?
İçmeyeceğim, gidiyorum.
Hadi.
İşlerim var. Hadi görüşürüz.
Ee, Mehmet Bey orada.
Ormancı ne oldu? İğnesini vurdu mu?
Şeker yedi.
Sakinleşti mi? Şek- şeker mi götürsek onu? Var mı şeker dükkanda?
Vursun iğnesini abi. Ben de kutu tama, kutu toplamaya başlayacağım yollardan artık.
Kutu mu?
Evet.
Niye?
elli lira kilosu yapıyormuş kutu.
Hadi canım.
Tabii.
Bir hafif de ıslatırsın.
Yok. Pres yapıyorum.
Ağırlık yapar.
Güzel aynı tepsi.
Hayır, hafif böyle ıslatıyorlar ki ağır çeksin diye. Efendim şimdi Bülent Sorut'un kızın açılışına gidiyorum. Çiçekçi indirimli çiçek verdi sağ olsun. Şey verdi, kaktüs verdi. Oraya da kızı not yazdı. Şu yedi yüz liradan altı yüz liraya düştü şu kaktüse. Bedava vallahi. Ha? Bu ne kadar? Nereden geliyor bu kaktüs beyefendi?
Abi küsuratı var onun.
Öyle mi?
Tabii. beş yüz doksan dokuz.
<laughs> Ama fazla sıkma da parayı. Ne yazdınız hanımefendi? Bakayım. Televole Taner'den sevgilerle çiçeğin parasını babandan alırım. <laughs> Ben onun parasını Bülent Sorut'tan çıkarırım.
Abi getirmeseydin keşke diyor.
Hem çekim ama beyefendi böyle gelin. Terste kalıyorsunuz. Hem çekim yap, hem çiçek götür ya. Nedir bu yani? Beyefendi.
Büyük şey, büyük emlakçı.
Kim? Kızı avukat değil mi? Emlakçı mı oldu şimdi kızı?
Ya ne avukata işimiz düşmesin. Düştük mü kötü bizim işimiz.
Ay şimdiden çiçeği götürün de belki işimiz düştü mü bedava şey yapar.
Ne, ne olabilir senin avukatlık işin yani?
Ne bileyim belki bir şey olur, bir şey olur. Bunu götüreyim şimdi. Dur tüfekçiye de gideyim de. Tüfekçiyi kızdırayım biraz öyle gideyim. Böyle gideyim mi? Elimde böyle. <laughs> Sigara mı içiyorsun yine? Demedim ben sana dükkanda sigara içme diye.
Yok.
Sen dükkanda sigara içiyorsun, dükkanın kısmetini kapatıyorsun. Bak ne yazdım, oku şunu. Sesli.
Ne yazdın?
<laughs> Oku.
Televole Taner'den sevgilerle çiçeğin parasını babandan alırım.
Sen ilkokul okumadın galiba.
Oğlum gözlerim görmüyor ki, küçük yazmışsın.
<laughs> Ay, yemin ederim şeyde kalmış. Cinaliler vardı ya, Cinali. <laughs> Okuma fişinde kalmış. <laughs> Yemin ederim okuma fişi gibi ha.
Ya göremedim.
Tele, vole, tana, re, re, a. Bu nedir be abi ya?
Ece, eceleyerek kokuyor anlaşılsın diye.
Hacı parayı gelince ama sayıyorsun paraları çakır şukur. Paraları yap hadi kalk gidiyoruz, ben aldım parasını verdim korkma.
İyi yapmışsın.
İndirim yaptı, altı yüz liradan dört yüz liraya düştü. Amazon'dan geliyormuş.
Bu.
Ha. Özel şeymiş.
E sen o kadar saf, saf değilsin.
İstiyorsan iki yüz lira ver ortak olalım. Seni de buraya yazalım Tüfekçi Mehmet.
Sen cin gibisin.
<laughs>
Böyle şeylere
Yapma bak. Boya değil be abi, ne boyası?
boyamışsın bunları mı? Ya boyamış be.
Hayır be abi, Amazon'larda da özel bu.
Nereden Amazon'dan nereye gidecek o Amazon'a be?
Ondan pahalı. Amazon'dan geliyormuş. <laughs> Hadi gel gidelim.
Kandırmış seni. Abi yalnızım.
Yaz şurada Tüfekçi Mehmet'te yarı yarıya iki yüz lira var. <laughs>
Kurtar kurtar paranı yer.
Şuraya yaz tüfekçi Mehmet diye. Arkaya yaz tüfekçi. yüz lira ver hadi seni de ortak yapayım çiçeğe.
Abi. Al.
Ya
İsim, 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 isim yazmazsa reklam olmasın diye.
on lira değil kadar yüz lira vereceksin. Buraya da tüfekçi Mehmet.
Ya unutmuş beni yani. Ne yapalım şimdi?
Bak.
Yapacak bir şey yok müdür.
<laughs> Ay Allah ya.
Müdür.
Hadi gel gidelim o zaman. Ayıp vallahi ya.
Abi yalnızım ben ya. Aa, Ahmetcan'a gönderdim.
Ahmetcan nerede?
Gezmeye gitti. Dün çalıştı. Pazar günü nöbetçiydi o.
Gidiyorum ben o zaman.
Git. Selam söylersin. Benim haberim yok.
Tüfekçi çok bozulmuş diyeceğim.
Evet aynen öyle de. Vallahi de.
Tüfekçiyi çağırmamışsın diyeceğim.
Vallahi çağırsaydı bir kokteylini içerdik yani.
<laughs>
Saat de erken ama akşama.
Ay, hadi gidiyorum ben.
Hadi güle güle. Selam söyle.
Küfür edeceğim mi?
Hayır. Gelince.
Çiçekçi, şey tüfekçi. Bak beni motorla bırakıyor.
Kaskınızı takın ona göre.
Hanımefendi hayırlı işler.
Teşekkür ediyoruz efendim. Nasılsınız?
Gel, götüreyim mi sizi açılışa?
Nereye, ne açılışı gidelim?
Bülent Surut'un kızı avukatlık şeyi açmış bürosu. Belki işiniz düşer.
Gel, çok lazım. Çok lazım. Hemen geliyorum ben.
<laughs> Hadi ama beyefendi vallahi bak yavaş git, kaktüs var ha. Tüfekçi. <laughs> Ay ulan şey uçacak. Ay anasını satayım. Uçtu mu? Tuttum. Hadi gidiyoruz abi. Biz de böyle. Hayırlı işler beyefendi. Servis. <laughs> Hayırlı işler baba. Hadi geldik. Geldik de ay şey düştü. Allah. Yanlış yerdeymişiz abi motorla. Bak yukarısı. Şuradan gireceğiz. Aa! Ulan çiçek düştü kafama. <laughs> Çelenk. Gidiyorduk öteki dünyaya.
<laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Avukat hanım kim?
Buradayım. <laughs>
Hanımefendi alın.
Ay çok teşekkür ederim Taner abi.
Okuyun bakayım ne yazıyor. Oku bakayım ne yazıyor.
Televole Taner'den sevgilerle çiçeğin parasını babandan alırım.
Nerede o baba?
<laughs> Babam içeride, buyur Taner abi gel.
Vay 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 vay.
Baba bak kimler geldi.
Kalabalık mı?
Hoş geldiniz efendim.
Hayırlı işler.
Taner!
Bak orada ne yazıyor oku bakayım. Babana sesli oku.
Televole Taner'den sevgilerle. Çiçeğin parasını babandan alır. Ulan bu ne lan? Ne getirdin bana bunu?
altı yüz lira verdik çiçeğe. Yarısını ver kardeşim.
Oğlum altı yüz tane diken yok bunda.
O Amazon'dan geliyormuş.
Ne altı yüz lirasından bahsediyorsun?
Oturun avukat hanım yerinize.
altı yüz tane diken yok burada.
Oturun. Oturun. Oturun.
Sen de bizi çarp tokatlamaya çalışıyorsun herhalde.
Oturun hanımefendi.
Senin herhangi bir avukatlık işin var mı?
Var.
Sana dava açan filan birisi varsa başkasına gitme.
Evet.
Yüzde iki yüz zamlı al kızım bundan ücreti, tamam mı?
Tamam, tamam. <laughs>
Bunda para çok. Al kızım gitsin.
Emekli de oldum zaten.
Emekli de oldu.
Bugüne bugüne E T L adam.
altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira emekli maaşı var bunun şu anda.
Kaç para?
altı bin dokuz yüz doksan dokuz.
altı bin dokuz yüz dokuz değil, altı bin dokuz yüz kırk yedi lira mı ne?
Tabii.
Çok az değil mi?
He?
Az da işte ne bileyim
Ee, Emre'cim,
Ya Hatice
o şeyde
Emre'cim yan tarafı Taner abi.
ne yapacak parayı bu ya? Kendi başına. Çoluk yok çocuk yok. Kendi başına ne yapacak? Ayır kurumuna bağışla onu. Ver millet
Bir tane hayırlı bir kısmet bulun bana o zaman.
Kısmet mi?
He.
Abi zor be abi. Senin çapında insan bulmak çok zor.
altmış yaşında. <laughs>
Seni, seni çekecek insan bulmak çok zor. Seni çekecek insan bulmak çok zor.
Niye?
Yok abi çekilmezsin sen. Vallahi çekilmezsin. Kusura bakma sen.
Taner abi buyur otur, ikramlıklardan e, meşrubat içmez misin? Çay söyleyelim sana.
Ama hanımefendi bak, bak annen habire yiyor.
O aşağı
Çikolataları götürüyor.
Yemedim. Şeyi aldım, çöpü aldım.
Evet buyur, sen de otur lütfen.
Aa, bak bardağına. Aa, bak.
Kameralar <laughs> hediye geldi.
Nereden geldi?
Hafize abla verdim.
Ay ay ay. Kim bu kız?
Evet. Bana benzemiyor değil mi? Ben bu kadar güzel değilim bu arada. Gerçekten bana benzemiyor.
Bunu hep bu mazanda duracak. Her geldiğinde göreceğim burada.
Tamam. Güzelmiş de fosforlu fosforlu.
O, ben boyadım onu. <laughs>
<laughs> Gerçekten hayır.
Ara, ara, araba spreyi aldım, onu da boyadım. Bu çiçekleri tekrar çiçekçiye geri verin de satsın çiçekçi.
Çok tatlısın. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ay.
Bakacağız.
Annem annem çiçek seviyor.
Niye öyle bir şey yapalım? Ben çiçekleri çok seviyorum, vermem.
Hepsini eve yığacağız.
Eve götürürüz hanımefendi bunları o zaman.
Evet.
Biraz bir kısmını götürürüm ama burası güzel güneş alıyor.
Bir kısmını götüreceğiz.
Bence burada güzel yaşarlar onlar.
Aynen öyle.
Var mı dava falan geldi mi? Müşteri geldi mi?
Yavaş yavaş başladık tabii açılışa kadar. Bundan sonra da bakalım.
Var mı şu anda hanımefendi şeyiniz? Şu, dur şu şeyde çekeyim, avukatlık şeyini. Bülent Surat'ın avukat kızın oradan çıktım. Bisikletimi aldım. Bisiklet oldu bak. Viteslerim takıldı. Kuşçuya geldim. Kuşçu! Kuşçu ne yapıyorsun? Ne izliyorsun?
Hoş geldiniz Taner Bey.
Ne izlediniz orada? Ah uh sesler geliyordu.
Yok, ee, maç.
<laughs> Ne oldu kız?
Nasıl, nasılsınız?
Ne izliyorsunuz beyefendi?
Maç maç, gel bak.
Ne maçı beyefendi? Açmayın sesi şimdi, şey yemeyelim.
Yok yok.
Kimin maçı beyefendi?
Ma- maç Almanya maçı.
Eski mi?
Tabii.
bin dokuz yüz elli mi?
bin dokuz yüz elli.
Doğu Almanya mı Batı Almanya mı?
Ben doğmadan önce.
<laughs> Ay Allah.
<laughs> Tabii sen doğmadan, sen de doğmadan önce.
Tabii beyefendi, biz daha yoktuk o zaman piyasada.
Kimler vardı orada o zamanlar? Kim oynuyordu bin dokuz yüz ellilerde?
Kim vardı o zaman?
Almanya'nın çok...
Şey mi vardı acaba? Nereden bileyim beyefendi kim oynuyordu?
Ben de bilmiyorum.
bin dokuz yüz ellide ben doğmamışım daha o zaman.
Ben de doğmamışım. Ben en son en son Stefan Kuntz'u biliyorum.
Allah. Var mı? İşler nasıl beyefendi?
İşler e, durgun.
Durgun mu?
Durgun durgun.
Zam geldi mi kedi köpek mamalarına?
Geldi geldi çok geldi. Euro dolar artınca çok geldi.
Bunlar yurt, yurt dışından mı geliyor hepsi?
Ya, ham maddesi yurt dışından geliyor.
Tüfekçi mi yapıyor?
Tabii tüfekçi e, yani e, uygulamayı tüfekçi yapıyor.
<laughs> Ay Allah. <laughs> Ay Allah. Dur.
Ah, yeni yeni alet.
Yeni aletim değil bu, bisikletçide de verdik, vitesleri değiştirdik. Bak bekliyorduk ya vitesleri, Shimano'ları.
Evet, vitesler, Shimano vitesler çok güzel geldi. Aa, şey Mehmet abi getirmedi mi bu Shimano şeyleri?
Ben internetten aldım abi.
Vites. E, biz de getiriyoruz Shimano.
Shimano götürüyoruz da siz olta getiriyorsunuz beyefendi. Olta motoru. Gidiyorum abi. Tüfekçiyi biraz daha kızdırayım dur. Dur bisiklete bineyim de öyle gideyim.
Beyefendi ta bak uzun kumdan geldim bisikletle.
Abla bak ben ben hani ben artık korkmaya başladım yani. Benim her an başıma bir şey geliyor. Ya bunlar ben anlamam bunları bile neden bile tek tek gönderiyorlar ya. Şuraya bak ya. Ya hiç işin gücün yok da Usukum'dan buraya gel.
Ta uzun kumdan geldim. Ya otuz kilometre yaptım işte abi. Hem de şey de yok bunda, elektrik elektrik de yok. Bacak
Nasıl dikkat et, arabaların yanından nasıl geçirsin?
bacak şey tıra elimi koyuyorum böyle, tır getiriyor beni. <laughs>
Ya Taner abi hiçbir işin yok be abi, gözünü seveyim bak. Yeni...
Beyefendi benim işim bu yani.
Ama abi senin işin ama bak.
Bana diyorlar ki bir işin yok mu, işin yok mu?
Geldim bir mola vereyim dedim, bir dinleneyim burada dedim. Ay hiç rahat yok bana ya. Nasıl Taner abi? İyi, ne oldu kalkayım ayağa?
Mokasenler, mokasen, pantolonlar, la şeyler falan. Cenazeden mi?
Yok abi keşiften geldim.
Ha, keşfettiniz mi beyefendi?
Yaptık yaylaya gittik. Geldik yayladan. Şimdi açık dinleneyim bir mola vereyim.
Ha, oturun beyefendi, Allah tansiyonunuz düşmesin. Eşiniz nerede?
<laughs>
<laughs>
Ya bu adam ömür be, vallahi ömür ya.
Ama tansiyonunuz düşmesin beyefendi. Çiçekçi gelir biraz sonra. Aa bak motorcu geldi. Beyefendi motoru verdim, bunu aldım, bisikleti.
Ah yakışır.
Çarç yaptılar. <laughs>
Bir ayda oldu mu?
Ucuza ucuza kapattım. Ne aldınız beyefendi?
Bir ayda oldu mu?
Çokoprens mi aldınız?
Sardalya balığı aldım efendim.
Hadi bakayım. Nerede, denizden mi?
Barajda.
Barajdan mı canım mı?
Karavanla gelmişim bu sefer.
Karavan da bisikleti işte.
Ha.
Tamirdeydi bisiklet. Vitesleri değiştirdik bunun da baksana.
Ben kaçtım. Görüşürüz.
<coughs> Nereye beyefendi?
Dükkana gideyim.
Balık mı yapacaksınız? Şimdi mi? Ha, akşama.
Yok, akşama. Bekleriz.
Allah'a ısmarladık ama hız yapmayın beyefendi. <laughs>
Ne oldu?
Bu bisikleti buraya bırakacağım. Canım istediği zaman bin, alacağım buradan bineceğim.
Götür arka tarafa.
Kimseye vermem o bisikletimi.
Ben kullanırım sabahları.
Düşersin bundan, bu profesyonel.
Ben de profesyonelim.
Burada dursun abi işte. Bak güzel oldu.
Senin işin yok mu başka?
Bir şey, burada dursa ne olacak abi bu bisiklet? Sana ne zararı var bunun? Hayır, sana bir zararı yok ki abi bunun. Burada dursun.
Faydası çok ya.
E, neye faydası çok? Taner Güngör'ün bisikleti diyeceksin. Gelecekler dokunacaklar <laughs> gelecekler. Her yere.
Ceviz yiyecek mi? Hı?
Kırın bir tane nereden geldi ceviz?
Sazlıdere'den.
İnce mi kabuk?
Çok güzel. Hediye gelmedi, parayla aldım. Senin gibi değilim.
<laughs>
Senin gibi değilim, parasını verdim aldım.
E ben de para alıyorum. Ben bedava mı alıyorum kardeşim?
Sana hediye gelmiyor.
Ama bana bak, kahvemi aldın. Şimdi bir torbaya koy bana da ceviz.
Ya istediğin kadar alabilirsin. Al.
Çürük bu.
Nereden çürük be, baksana bakayım.
Kurtlanmış o. En kurtlusunu veriyorsun bana.
Manyak mısın nesin, al kendin kır.
Ver o zaman. Ver. Neye iyi gelir bu?
Kolesterole.
Sakinleştiriyor.
<laughs>
Böyle kırarken senin kafana vuruyormuş gibi oluyor. Valla lezzetli ceviz ha.
Güzel yediniz ha. Kaça aldın?
Al al kır. Kırayım da.
Kaça aldın?
yetmiş lira. Al.
Bedava.
Niye bedava be?
Kilosu yetmiş lira bedava.
Neden, kaç para olacak?
Marketlerde dünya parası.
Marketten alma, git köylüden al, köylü kazansın. Ben öyle yapıyorum.
Kaç, kaç kilo bu?
beş kilo var herhalde ya.
Bir kilo satmadın o zaman.
Ya yiyeceğin kadar al. Sana söyleriz, buna yetmez. Bir avuç veririm.
<laughs> Bir avuç bu kadar oluyor anasını satayım.
Tamam, bir avuç işte, Allah Allah. Parasız. Hediye.
yirmi liralık ver bana. Tart yirmi liralık.
Parasız.
<laughs> yirmi liralık tart.
Tamam, ben Osman'a söyleyeceğim, göndersin sana yirmi liralık. Al. Lezzetli ama değil mi ceviz?
Çok iyi.
Hı. Vallahi ben geçen gün başka birinden söylemiştim. Geldi, pek beğenmedim ya.
Çok iyi bu.
Bu lezzetli, yediriyor kendini. Bu yerli ceviz midir nedir? Yiyecek mi?
Beyefendi ne getirdiniz?
Mehmet abi burada mı?
Ne getirdiniz beyefendi?
Mehmet abi dükkanı Taner Bey'e bıraktı.
Ee, ne getirdik size? Ee, sıcağı sıcağına asma pidesi.
Zeynep bütün, ee, mısır... bütün numaralarından aradım.
Oo.
Ee, mısır pidesi, üstüne de asma yaprağı.
Açmadı. Geçmiş olsun, selam söyledim.
Müthiş, kayınvalidemden afiyet olsun.
Zeynel Bey bak şeye geldiniz. Bunu
Zeynel Bey,
Taner Bey.
beyefendi bunu bize kime getirdiniz bunu?
arkadaşıma da verin, canı çekmesin.
Gene
Mehmet Bey getirdim ama isterseniz size de birer tabak indiririm şimdi hemen.
Ha şimdi yesek olur mu biz?
Hemen yiyebilirsiniz.
ben istemiyorum. O
Lütfen tadına
<laughs> Baba
sen, sen
buyurun.
Mehmet Bey bak.
getir getir hemen de.
Gömün, gömün cenazeyi.
Getir.
Afiyet olsun.
Sağ olun beyefendi.
Hemen getir. Koyacağım oraya.
Bak içi, içi gitti.
Bak.
Bunu karavana götüreceğim ben. Sen benim kahvemi almadın mı kardeşim?
Tamam bölün ikiye be abi.
Kahveni iç hadi.
Ver çakıyı. Böleyim şunu ikiye.
Hadi böyle. Çakı burada dolu, çakı var.
Üçe dörde böl, çok o.
<laughs> Bak. Bunu eve götürecekti şimdi.
Ama bunları alacağım ben birazdan.
Tamam hocam.
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Taner Bey.
Vay vay vay. Bak ilk önce misafire ver kardeşim.
Ben misafirim.
Terbiyesiz adam ya.
Ya adamın karnı aç abi, elleme yesin işte.
Terbiyesiz adam. Yedi tabii on kilo ceviz yedi burada ya. Adamı yakalayalım da bir tane daha yapsın bundan. Çok iyiymiş.
Tabii.
<laughs> Daha yemeden. Bakayım.
Abi sen bunu her yerde yiyemezsin.
Hmm, hmm, hmm. Bu ne ya?
Güzel. Nasıl oldu?
Sana göreyim mi? Süleyman abi.
Ben yerim abi, sen rahat ol.
Vallahi güzelmiş ha. Eline sağlık.
Taner Bey, açılışa gittik mi?
Bu asma yaprağında şey de çok güzel oluyor. Sardalya.
Yap da yiyelim abi.
Alın sardalyayı yaparım.
Asma yaprağı bizden.
Söylesene telefonda yaptım bir tane daha. Çok iyiymiş ya.
Bana ne be? Yeter bana, ben doydum.
Ye ye, ben istemem.
Şaka yapayım. Sana dokunur ama bu.
Bana? Yok.
Hı hı.
Yesen istemiyorum abi.
Yemiyor
Benim karnım tok.
Değil mi? Al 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 ye utanma.
Küçüğüne veriyorsun bana abi. Kendi büyüğü alıyor, bize küçüğü veriyor. Hı?
Hı hı. Hadi selam.
Hı?
Ye be abi, yemeyeceğim. Vallahi yemeyeceğim.
Benim.
Ha.
Tamam. Çok güzel.
Efendim bisikletimi karavanımın arkasına attım. Araba çıkıyor. Brrr. Bak hiç bakıyor mu? Karavanın arkasına attım. Yüksel Usta'ya doğru gidiyorum. Nerede? Yüksel Bey!
Taner abim gelmiş be.
Beyefendi.
Buyurun.
Kapının şeyi geldi mi?
Geldi. Ne zaman takacağız?
Ne zaman? Ne zaman?
Ne zaman istiyorsunuz? Saat, tarihi verdiniz mi?
Beyefendi.
Geliyorum ben dedin. Şimdi geldin bana.
Tarihe gerek yok. Beyefendi onu takacağım.
Taner Bey seni...
O bak, bak Allah'ım ya Rabbim. Koy onu oraya. Gitti bak, gitti oradan aldı boruyu ya. Beyefendi o boruyu ben mahsus koyuyorum oraya.
Ya durur mu hiç orada?
Koyun orada. O bütün dünyayı dolaşıyor.
Hadi gel, çayımız var, kahvemiz var. Gel azıcık gel.
O boru bütün dünya...
Gel. Oğlum o boru, o boru oranın özel yeri orası.
<laughs> O orada, koy onu oraya.
Hayır buradaydı be.
O, o boru dünyayı dolaştı orada.
Dünyayı dolaşıyor.
<laughs>
Böyle bir şey lazımdı bize, alabilir miyiz bunu?
Koyun onu, onu. Arabayı yıkıyorum onu.
Hayır, koy onu oraya.
Karavanı yıkıyorum beyefendi.
Ha. Taner abicim ne yapayım be? Başımız belada Taner abi.
Niye?
Yakaladılar bizi.
Kim yakaladı?
Pazartesi günü.
Kim? Po- polis mi?
Baksana.
Kolay gelsin beyefendi.
Ayıp.
Beyefendi. Serdar Bey nerede?
Serdar Bey çarşıya kadar çıktı.
Bir düzgün sudan bir çay verin de içelim.
Çay. Evet.
Çeşme suyundan değil ama.
Hayır.
Beyefendi düzgün bir sudan verin.
Öbür tarafta özel sudan. Tamam abi. Özel, özel sudan getir abi.
Özel sudan. Tuvalet suyundan
İki tane, iki tane, iki tane mi? Kendin iç, üç. Emrah dört.
tuvalet suyundan vermeyin yani.
Hayır, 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 hayır. Buyurun oturun gelin size. Size şeker motor burada.
Çiçekçinin motoru ne oldu?
Çek, çek, koy.
Nerede?
Kayış takıldı, bitiyor. Yarın montajı yapılacak.
Ha? Çiçekçi Çiçekçi bunalımda.
Yarın, yarın çalıştırıp vereceğiz. Evet. Şey, geldi, geldi şekeri yükselmiş bugün.
altı ay oldu diyor motorum.
Tansiyonu yükselmiş bugün.
Çiçekçi altı ay oldu diyor motorum çıkmadı diyor.
Bugün bozuk çaldı. Bugün bozuk çaldı Taner abi.
Hadi geldim. En sevdiğim yere. Benzinciye geldim abi. En sevdiğim yere geldim. Hadi bakalım. Bak patron kapıda bekliyor. Kolay gelsin. Patron kapıda bak. Hesap yapıyor. Hesap hesapta. Hesap galiba hesap yapıyorsunuz beyefendi. Değil mi? Hesap yapıyor. He, hesap mı yapıyorsunuz?
Bütün, bütün zamı yapan bu adam bak.
O adam değil mi?
Karşımızdaki. Evet.
Bakıyor oradan şimdi hesaplıyor.
Bakıyor şimdi.
Kaç acıtmadan acıtmadan koyun.
Evet. Tamam efendim.
Strese girdim yemin ederim ya. Vallahi strese girdim abi. Bütün o şeyim bitti. Beyefendi alın anahtarı. Kar- karavanı da size veriyorum.
Hoş gelmişsiniz.
Güle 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 kullanın.
Hayırlı olsun.
Vatana millete hayırlı olsun.
Ben mazot alınca hep gülüyorsun. Yüzün gülüyor.
Benim güler. Para geliyor.
Ondan değil mi beyefendi?
<laughs> Para geliyor.
Bir daha buraya uğramayacağım, gelmeyeceğim.
Gel.
Gerekirse işeceğim içine.
Yapmayın öyle şeyler.
<laughs>
Yapmayın öyle şeyler.
Beyefendi basmamışsınız ki daha. Beyefendi. Ne para?
Oh.
Aa, attı beyefendi.
Attı. Çok erken attı bu. <laughs>
Beyefendi her şey için çok teşekkürler.
Güle güle hayırlı yolculuklar.
Yüzünüz gülüyor. Tekrar geleceğim beyefendi.
E, herhalde gülecek.
Hadi görüşürüz.
Bizim yüzümüz gülmeyecek de kimin yüzü gülecek?
Doğru söylüyorsunuz. Ulan ya akaryakıt istasyonu mu açsam ne yapsam abi, zam geliyor çünkü abi benzine mazota. Ay Allah'ım ya. Hadi strese girdim. Burada yayını kapatıyorum. <laughs> Görüşmek üzere.